Bu evde insanlara neler çektirdi biliyorsunuz. Şimdi cezasını çekme vakti.
Nur'un bu evde neden olduğunu hiç anlayabilmiş değilim. Sadece yapabildiği şey yalandan ağlamak.
Dani kendini haklı göstermek için erkekler evinde bizi gömüyor.
Nefrete dönüşmek üzere bu aranızdaki ilişki. O hoşuma gitmiyor.
Senin kalbini kazanacağıma inanıyorum ya Nur'u ben. Duruşun, oturuşun, konuşman, üslubun her şey güzel yani.
Biri geldi.
Ceyda!
Yemedim. Vay be.
Senin yanlışını görüp de ben burada susamam.
Sen bu adamı hala seviyorsun ve belki de o adam da seni seviyordur.
Bize ev yapmıştım da. O bana seni seviyorum dediği hepsi yalan. Benimki de yalan. Hep oyun yaptım.
Gurur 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 yaparsan eğer yarın öbür gün keşke demeyi göze alacaksın o zaman.
Erdem'le kat edemediğin yolu Ali ile bir günde nasıl kat ettin arkadaşım?
Geldiğin aday da daha buraya ilk gelirken Emre için gelmişti.
Benim konularımı artık bu evde geçirme arkadaşım.
Çocukluk arkadaşın sana aday gelmiş. Bir kızı istiyor.
Adam evlilik arifesinde evlenecekler. Hala Emre'nin muhabbetini yapıyorsun.
Aferin.
Onun benimle alakası yok.
Aferin.
Onun benimle alakası yok.
Nasıl seninle alakası yok?
Ya öf, hadi ya.
Bravo.